Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. İktidar sizi kandırıyor, inanmayın. Siz siz olun, bu iktidarın ekonomi alanında yaptığı hiçbir tahmine güvenmeyin. Hazırladıkları hiçbir programa inanmayın. Çizdikleri yol haritasına uymayın. Söyledikleri bir kulağınızdan girsin, öteki kulağınızdan çıksın. Hafızanızda zerre kadar yer işgal etmesin. Çünkü doğruyu söylemiyorlar. Yaptıkları yanlışın üzerini örtmek için insanları aldatma üzerine düzen kurdular, sonuna kadar gidecekler. Bakan Nebati ne diyor? Yatırım ve üretimi durdurmadan enflasyonla mücadelemizi sürdüreceğiz. Laf çok güzel ama nasıl? Enflasyonla nasıl mücadele ediyorlar bir zahmet açıklarlar mı? Zam yaparak mı mücadele ediyorlar? Geçen hafta doğalgaza da elektriğe de yüzde yirmi zam yaptılar. Mazotla benzinin fiyatı her gün değişiyor. Hükümet yani Erdoğan faizi indirerek enflasyonu aşağı çekmeye çalıştı. Teorisi elinde patladı. Enflasyon yirmi üç yılın zirvesini gördü. Şimdi de herhalde zam üzerine zam yaparak dolar ve avroyu tırmandırarak enflasyonu indirmeye çalışıyorlar. Deney tahtasıyız ya. Benzine, mazota, doğalgaza, elektriğe zam üzerine zam yaparak enflasyonu indirirlerse vallahi billahi bu kez Nobel Ekonomi Ödülünü alırlar. Çünkü bütün dünya ne yaparsa biz tersini yapıyoruz. Onların yanlış yaptıklarını iddia ediyoruz. Başarırlarsa Nobel, başaramazlarsa battı balık yan gitsin. Ünlü hikayeyi bilirsiniz. Bektaşi'nin önüne iki kadeh şarap koyarlar. Sen anlarsın hangisi kötü diye sorarlar. Bektaşi birinci kadehi içer, en kötüsü bu der. Öbür şarabı denemedin derler. Bektaşi daha kötüsü olamaz der. yüzde seksenlik enflasyona on sekiz lirayı aşan dolara bakarak daha kötüsü olmaz demeyin, beterin beteri var. Aslında kendileri de girdikleri yolun çıkmaz sokak olduğunu biliyorlar ama erkekliğe laf söyletmemek diye bir tabir vardır ya, burnundan kıl aldırmamak da denebilir. Planlarını söyleyeyim. Gerçi defalarca anlattım ama yine de iki satırla hatırlatmakta fayda var. Geçen yıl Aralık ayında enflasyon infilak etmişti. Aylık fiyat artışı yüzde on üç nokta elli sekizdi. Ocak'ta yüzde on bir nokta bir. Bu yıl aynı oranlar olmayacağına göre enflasyon geçen yılın aynı ayına göre haliyle düşecek. İşte gördünüz mü? Enflasyonu dizginledik, inmeye başladı. Üstelik bunu da faizi indirerek, üretimi artırarak yaptık nutku atacaklar. Böbürlenecekler. Ocak ayında asgari ücreti, emekli ve memur aylıklarına okkalı zam yapacaklar. Gördünüz mü? Vatandaşı enflasyona ezdirmedik diyecekler. Sonra, sonra Ramazan bayramını mütakip doğru seçime. Plan bu.
Nebati Bakan'ın sözlerine, Merkez Bankası Başkanı'nın üç ayda bir açıkladığı tahminlere bakmayın. Aldanmayın. Hiçbirinin bilimsel tarafı yok. Masa başında çala kalem hazırlanan rakamlar onlar. Ekonomi değil, siyaset kokan rakamlar. Salla gitsin, medyanın büyük bölümü nasıl olsa bizden vatandaşa yediririz rakamları. Neden mi bu kadar iddialı söylüyorum? Şundan. Geçen yıl bugünlerde açıklanan O V P'de, orta vadeli programda bu yıl enflasyonun yüzde dokuz nokta sekiz olacağını hesaplamışlardı. iki bin yirmi üçte yüzde sekiz, iki bin yirmi dörtte yüzde yedi nokta altı olacaktı. İlan ettikleri yol haritası buydu. İnanan yatırımcı çuvalladı, şapı oturdu. Geçen gün yeni O V P açıkladılar. iki bin yirmi iki tahminleri yüzde altmış beş. Yanılma payına bakar mısınız? Bunlar hesap kitap bilmiyor. Bunlar ekonominin E'sinden anlamıyor. Bildikleri bir şey var, halkı kandırmak, göz boyamak, süslü lakırdılar etmek. İnanmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.